Selamlar herkese. Daha önce biliyorsunuz kanalımda M2 işlemcili iPad Pro'yu açmıştım. Şimdi onun aksesuarlarından da bahsedeceğimi söylemiştim. İlk aksesuarımız Apple Pencil 2 olacak arkadaşlar. Tablet kullanıyorsanız kesinlikle zaten Apple Pencil'ı size şiddetle tavsiye ederim. Bu iPad Pro ikinci nesil kalemi desteklediği için ben de Apple Pencil 2'ye aldım arkadaşlar. Evet, kaleme ulaşacağız arkadaşlar. Kaleme ulaşmadan önce burada yine kitapçıklarımız yer alıyor. Kitapçığı bir kenara koyalım hemen. Ve kaleme yakından bakalım. Evet, bu arada bu pencil yazısının yanına artık lazer baskıyla ad soyad yazdırma özelliği gelmişti. Ama ben bunu tercih etmiyorum. Yani kişiselleştirmek evet güzel bir şey ama yine de benden farklı bir kişi daha kullanırsa ismim yazması belki çok hoş olmayabilir. Evet, bunu da açmış oldum arkadaşlar. Biliyorsunuz tabi bu direkt iPad'e mıknatıslı olarak yapışacak. Hemen onu da göstereyim. Şöyle iPad'de bildiğiniz gibi mıknatıslı alana şurayı getiriyoruz. Şöyle yaklaştırdığım zaman zaten mıknatıs hissediyorum şu an. Ve direkt oturuyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. iPad'imizde eşleştiği zaman kalemle tüm özelliklere kavuşmuş oluyoruz. Evet, Apple Pencil 2 bu şekildeydi. Belki başka bir videoda daha çok deneyim odaklı bir video paylaşırım. Bu sadece kutu açılımıydı arkadaşlar. Bu tür kutu açılımlarının devam etmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.